Herkese merhaba, ben Avukat Özlem Baysal. Bugün sizlere çekişmeli boşanma davası nasıl açılır, ortalama ne kadar sürer ve dava devam ederken tarafların hakları nelerdir bundan bahsedeceğim. Dilerseniz ilk olarak çekişmeli boşanma davası nasıl açılır bundan bahsedelim. Taraflardan birisi boşanmak istiyor ama diğeri boşanmak istemiyorsa ya da iki taraf da boşanmak istemesine rağmen boşanmanın sonuçları olan nafaka, velayet, tazminat gibi konularda anlaşma sağlanamıyorsa ya da kanunda sayılan şartlardan birisi olan en az bir yıl evli olma koşulu sağlanamıyorsa çekişmeli bir boşanma davası açılması gerekmektedir. Burada akla gelen ilk sorulardan bir tanesi davayı ilk kim açmalı? Davayı açan davacı ben olursam boşanma davası yargılamasında bu bana bir avantaj sağlar mı? Aslına bakarsanız davayı ilk açan olmanın boşanma davası açısından çok da bir avantaj sağladığı söylenemez. Zira siz davayı açan taraf olsanız dahi karşı tarafın da kendi boşanma sebepleri, iddia ve delillerini öne sürerek karşı dava açabileceğini, aynı yargılama içerisinde hem davalı hem karşı davacı olabileceğini unutmamanız gerekir. Davayı ilk açan taraf olma, davacı olma, bu pozisyonda bulunmanın size bir avantaj sağlayacağı ya da haklılığınız açısından mahkeme huzurunda bir kanaat oluşturacağı yanılgısı genel olarak var olan bir yanılgıdır. Ama işin gerçeği dediğim gibi böyle değil. Dava açmaya karar veren taraf öncelikle bir dava dilekçesi hazırlamalı. Bu dava dilekçesinde boşanma sebeplerini, iddia ve delillerini, karşı taraftan olan taleplerini sıra numarası altında ayrıntılı bir şekilde anlatmalıdır. Dava dilekçesinde var olması gereken bazı usulü kriterler olduğundan dolayı dava dilekçesinin hazırlanması aşamasında mutlaka bir avukattan danışmanlık almanızı ya da boşanma sürecini bir avukatla takip etmenizi ben şiddetle tavsiye ederim. Dava dilekçesini hazırladıktan sonra elinizde var olan iddialarınızı destekleyen delillerinizi de ekleyerek ki boşanma davasında sunulabilecek olan delilleri de ayrı bir videoda açıklıyor olacağım size. İki taraftan birinin ikametgahında bulunan aile mahkemesi nezdinde boşanma davanızı başvuru harcı ve ilk tebligatlar için gerekli olan gider avansını masrafı mahkemeye yatırdıktan sonra davanızı açabiliyorsunuz. Davanızı açtıktan sonra mahkeme sizin dava dilekçenizin Hukuk Muhakemeleri Kanunu'nda belirtilen şekle uygun olup olmadığına bakıyor, kontrol ediyor. Eğer usulü bir eksiklik bulmazsa bir tensip zaptı düzenleniyor. Bu tensip zaptında size süre verilebiliyor. Bazı eksiklikleri tamamlamanız için, delillerinizi sunmanız için ve eğer yargılama için gerekli olan evraklar varsa, kurumlardan istenecek bazı bilgiler varsa bunlar için de ara kararlar oluşturuluyor. Düzenlenen tensip zaptı ile birlikte davalıya dava dilekçeniz tebliğ ediliyor.
Dava dilekçesi tebliğ edildikten sonra davalının 2 haftalık cevap verme süresi oluyor. Buna Hukuk Muhakemeleri Kanunu'nda dilekçelerin teati aşaması diyoruz. Bu dilekçe teati aşaması bittikten sonra aslına bakarsanız sizin iki dava açan taraf olarak, davacı olarak iki dilekçe hakkınız, davalının da yine iki dilekçe hakkı oluyor. Dava dilekçesi, cevap dilekçesi, cevaba cevap dilekçesi ve ikinci cevap dilekçesi olmak üzere. Bu dilekçe teati aşaması tamamlandıktan sonra, tebligatlar yapıldıktan sonra, dilekçeler sunulduktan sonra mahkeme ilk duruşma gününü, yani ön inceleme duruşma gününü tayin ediyor. Bu da sizin dava açma tarihinizden yaklaşık 3-4 ay sonrasına tekabül ediyor. Ön inceleme duruşmasında genel olarak esasa ilişkin bir inceleme yapılmıyor. Ön inceleme duruşmasında uyuşmazlığın konusu tespit ediliyor, taraflar sulhe teşvik ediliyor ve eğer dosyada bazı eksiklikler varsa buna ilişkin de ara kararlar kuruluyor. Ön incelemeden sonraki aşama, yani tahkikat aşamasında da tanıklarınız dinleniyor, deliller bir araya getiriliyor ve dosyanın esasına girilmeye başlanıyor aslına bakarsanız. Davanın açılmasıyla birlikte eğer talep varsa dava sonuçlanana kadar mahkeme geçici bir nafaka miktarına hükmediyor ve eğer velayeti söz konusu olan müşterek bir çocuk varsa da bunlarla ilgili geçici velayet hükümleri kurabiliyor. Tabii bu tedbiren verilen kararlar davanın sonuna kadar geçerli oluyor. Davanın bitiminde esas kararla birlikte de nihai olarak velayet ve nafaka hususunda mahkeme hüküm kurabiliyor. Yine bu aşamada eğer fiziksel ve psikolojik olarak şiddete maruz bırakılıyorsanız, karşı tarafın aşağılamalarına, hakaret ve tehditlerine maruz kalıyorsanız bunlara son vermesi için koruma tedbirlerine başvurabilirsiniz. Eğer henüz boşanma davası açmadıysanız bunu nöbetçi aile mahkemesinden talep edebiliyorsunuz. Eğer boşanma davası açtıysanız da boşanma davanıza bakan aile mahkemesinden yine ailenin korunması hakkında kanun kapsamında karşı tarafın, yani sizi rahatsız eden tarafın, sizi tehlikede hissettiren, size psikolojik ya da fiziksel şiddet uygulayan tarafın uzaklaştırılmasını, sizinle herhangi bir yolla iletişim kurmasının engellenmesini ve daha başkaca kanunda sayılı tedbirlerin uygulanmasını talep edebiliyorsunuz. Yine boşanma davası devam ederken eğer ki mal paylaşımına konu taşınır ve taşınmazlarınız mevcutsa bunu da boşanma davası ile birlikte eş zamanlı olarak mal paylaşımı davası açarak bu davada mahkemeden ihtiyati tedbir kararı isteyerek mal paylaşımına konu bu mal varlığı adına kayıtlı olan kişinin üçüncü kişilere devrini engellemeniz de mümkün.
Eğer boşanma davasında böyle bir tedbir isterseniz reddedilecektir. Çünkü boşanma davasının konusu mal rejimine dahil bu taşınır ve taşınmazlar olmadığından dolayı boşanma davasında mahkeme böyle bir karar veremeyecektir. Ama eğer boşanma davası ile birlikte eş zamanlı olarak bir mal paylaşımı davası açarsanız bu dava kapsamında mahkeme geçici olarak ihtiyati tedbir kararı verebilecek ve yargılamayı da boşanma davasının bitimine kadar erteleyecektir. Çekişmeli boşanma davasını nasıl açacağınızı ve dava devam ederken var olan haklarınızdan bahsettik. Peki boşanma davanızı açtınız. Ne kadar sürecek? Ne kadar süre sonra boşanmış olacaksınız? Tabii ki bunu da merak ediyorsunuz. Aslına bakarsanız buna net bir cevap vermek çok mümkün değil. Çünkü her mahkemenin yoğunluğuna göre, duruşma takvimine göre bu süreç uzayabilir ya da kısalabilir. Ama genel olarak mahkemenin bir karar vermesi bir yılı bulacaktır. Mahkeme karar verdikten sonra tarafların tabii ki bu karara itiraz etme hakkı olacak. Taraflardan birisi karara itiraz ettiğinde bir üst mahkemeye taşınacaktır. Eğer yargılamanızda normalin dışında herhangi bir sorun yaşanmazsa, tebligatlar zamanında yapılır, duruşmalar zamanında yapılırsa yaklaşık 2 yıl kadar süreceğini söylemek mümkündür zannediyorum. Tabii ki biraz önce de söylediğim gibi mahkemelerin yoğunluğuna göre bu süreç uzayabilir ya da kısalabilir. Tabii ki yargılamanın her aşamasında en az bir yıllık evliyseniz karşı tarafla anlaşmanız ve çekişmeli olarak başlattığınız boşanma davasını anlaşmalıya çevirmeniz de mümkün. Anlaşmalı boşanma davasını ve çekişmeli boşanma davası bittikten sonra, boşanma kararınız kesinleştikten sonra işleyecek olan süreç, mal paylaşımı sürecinde ayrı bir videoda anlatıyor olacağım. Adaletli günler dilerim.